Serası kasımpatı doldu, Şengül Ayaz girişimciliğiyle örnek oldu. Burdurlu Şengül Ayaz hayalini kurduğu işe kırsal kalkınma destekleriyle kavuştu. Kavun karpuz ektiği tarlasını yeni bir ürünle değerlendirmek isteyen kadın girişimci işe eğitimle başladı. Çeltikçi İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün açtığı kursa katılan Ayaz, burada kesme çiçek yetiştiriciliğinin inceliklerini öğrendi.
Büyük bir ne kurabiliriz diye düşündük. Bir sera yaptırdık işte. Hayırlısıyla Allah nasip etti. Bu serayı başardık. Ondan sonra fide diktik. Hep beraber çalışıyoruz işte yardımcı olan arkadaşlarla.
Şengül Hanım en önemli desteği ailesinden almış. Oğlu Onurhan Ayaz, seranın kurulmasından çiçek yetiştiriciliğine kadar tüm aşamalarda annesinin yanında yer almış.
Bu şekilde bu kalitede bir çiçek üretmek için sizin haftada 3 gün yüksek maliyetli gübre vermeniz gerekiyor. Elektriği, suyudur vesairedir. Yani buna normal standart bir çiftçi, biz arkamızda TKDK olmasaydı bu arada biz bu serayı da yapamıyorduk yani. Biz onlardan bir destek aldık.
Serasında kendi işinin patronu olan Şengül Ayaz'ın en büyük mutluluğu çevresindeki kadınlara istihdam sağlamak.
Çevre köylerimize faydalı oldu. Arkadaşlar devamlı çalışmaya geldiler. Kendi köyümüze de faydalı oldu. Arkadaşlar çalışsın diye yaptık işte. Biz bir iş yerimiz olsun diye kurduk bu serayı. Arkadaşlarla her şeyimizi paylaşıyoruz. Çalışmayı da, her şeyleri.
Zarif elleriyle çiçekleri satışa hazırlayan kadınlar da Şengül Ayaz'ın çalışma azmiyle kendilerine de örnek olduğunu belirttiler.